Denizli'miz Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı olarak Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nun seçildiği günden bu yana hep yanında olmuştur. Ekmelettin İhsanoğlu'nu Cumhurbaşkanı adayı yapmıştır. Örgütümüz yanında olmuştur. Mehmet Bekaroğlu'nu cinsiyet kotasından milletvekili yapmıştır Cumhuriyet Halk Partisi'nde. Örgütümüz yanında olmuştur. Denizli Büyükşehir Belediyesi'ni Cumhuriyet Halk Partisi'nin alacağını yüzde yüz tüm Denizli biliyorken son dakika Cumhuriyet Halk Partisi'nden alıp İYİ Parti'ye vermiştir ve Denizli Belediyesi kaybedilmiştir. Denizli örgütü yine yanında olmuştur. Ve her dönem gelen seçimlerde ilimizde bir kontenjan getirerek Denizlili olmayan, Denizli'den olmayan kişilerin Denizli'mizden milletvekili seçilmesini sağlamıştır. En sonunda da otuz dokuz milletvekilini partimizden kazanacağımız yerlerdeki milletvekillerini başka partilere vererek Cumhuriyet Halk Partisi'nin yüz kırk altı vekille çıktığı meclisten yüz otuz milletvekiliyle girmesini ne sebebiyet vermiştir. Şimdi böyle baktığımız zaman artık o vefalı örgütler değişim istemektedir. Yenilik istemektedir. Değişim istemek de örgütlerin isteği değil, halkın sesidir, sokağın sesidir, esnafın sesidir, vatandaşın sesidir. Buna da örgütlerimiz duyarsız kalmamıştır ve Sayın Genel Başkanımızın da parti başkanlığını artık gençlere devretme dönemi gelmiştir arkadaşlar. Tüzük meselesine gelirsek, bizim tüzüğümüz burada arkadaşlar. Bizim tüzüğümüz iki bin on sekiz tarihinde bütün anayasa bilimcilerinin, profesörlerinin de çalıştığı, partilerin katkı verdiği Türk siyasal hayatının en demokratik tüzüğüdür. Tüzüğe baktığınız zaman tüzükteki yönetim şekli demokratik bir tüzük olduğunu gösterir. Mesela ilk sayfasını açtığınızda Cumhuriyet Halk Partisi için çok önemli meclisi üyelerinin, yani milletvekili adaylarının ön seçimle seçilmesini emreder. Bu tüzük parti meclisinin ve M Y K'nın Cumhuriyet Halk Partisi'ni ve ülkedeki yönetim şeklini e, yönetmesini emreder. Şimdi değerli arkadaşlar, bugün parti meclisinde seçilememiş, M Y K'ya girememiş bir kişi genel merkezde genel başkan yardımcısı iken bunun sonucunda yerine M Y K üyesi atanması gerekirken, daha doğrusu M Y K üyesinin seçilmesi ve görevine başlaması gerekirken aynı makamın kapısında genel başkan yardımcısı ünvanı sökülüp aynı ünvandan sorumlu genel başkan başdanışmanı yazmaktadır. Ve bu ibare çok fazladır. Yine kurultaya girerken Sayın Özgür Özel'in de söylediği gibi Cumhuriyet Halk Partisi'nin ikinci makamı dediğimiz Sayın Genel Başkan'dan sonra gelen örgütlerin başkanı olarak adlandırdığımız örgütlerden sorumlu genel başkan yardımcısı makamı da şu anda seçilmiş bir M Y K üyesi değil, seçilmiş bir parti meclis üyesi değil, atanmış bir danışman oturmaktadır. Bu resmen tüzük ve hukuk ihlalidir. Şimdi ben de size soruyorum tüzük kurultayı. Bu tüzüğün ne suçu var arkadaşlar? Bu tüzüğün seksen altı maddesinin bir tanesinde danışman ibaresi geçmemektedir. Bu tüzüğün bir tanesinde danışmanlarla yönetilir. Danışmanlar genel başkan yardımcılarına vekalet eder gibi bir beyan geçmemektedir. O zaman antidemokratik olan Cumhuriyet Halk Partisi'nin bu tüzüğü değil, bu tüzüğü uygulayamayanlardır. Uygulamak istemeyenlerdir. İhlal edenlerdir. Bunu da Sayın Genel Başkanımızın bilmesini e, önemli istirham ediyorum. Biraz evvel de dediğim gibi arkadaşlar, e, baktığınız zaman Cumhuriyet Halk Partisi geçmişte ön seçimleriyle, demokratik yürüyüşleriyle, eylemleriyle, söylemleriyle Türkiye'de demokrasinin merkezi olmuş bir partidir. Aynı şekilde de yürümek zorundadır. Çünkü bu milletin beklentisi budur. Değerli arkadaşlar, e, maalesef danışmanların sayısı o kadar fazla artmış ki artık ulusal medyalarda, akşam oturumlarda Cumhuriyet Halk Partisi'nin kongreleri değil, kurultayları değil, beyanı da e, maalesef üzücü.
dönem Manisa Milletvekili. Sayın Özgür Özel yirmi sekizinci dönemde de Manisa Milletvekili. Grup Başkan Vekili on yıldır. Bir yıldır grup başkanı. E siz e, partisini söylüyorsunuz, geçmişi Sayın Özgür Özel'e Cumhuriyet Halk Partisi'nin Türkiye Büyük Millet Meclisi temsiliyetini emanet ediyorsunuz da, grup başkanlığını yani sizden, sizin koltuğunuzu emanet ediyorsunuz da ben adayım deyince mi bu tarife uymuyor? Ben adayım diye ortaya çıkınca mı bu sefer hayır benim ilkelerime sahip değil diyorsunuz? Bunları da doğru bulmuyoruz. Bu koltuklar kimseye kalmaz. Bu koltuklar kalıcı olmamalıdır diyen de Sayın Genel Başkanımızdır. Ben bu vesileyle değerli delegelerimize ve vatandaşlarımıza arz etmek istiyorum ki Cumhuriyet Halk Partisi'nin e, parti anayasası dediği tüzüğünde değiştirilecek hiçbir madde yoktur. Değiştirilecek gerilikçi, aksatan hiçbir madde yoktur. Fakat değiştirilmesi gereken bir genel merkez vardır, bir genel başkan vardır. Onu da kendisinin anlayışla karşılayacağını, Özgür Bey de belki sevgili muhabbetle koltuğunu devredeceğine inanıyorum. Bu vesileyle bu değişim rüzgarında Denizli'mizin sokağın sesine e, önem vererek bu değişim rüzgarının öncüsü olan Denizli İl Başkanımız, il örgütlerimiz, ilçe örgütlerimiz ve delegelerimize e, teşekkür ediyorum. Onlar da değişimin bir unsuru ve katkısını sunmuşlardır. Sayın Özgür Özel'e de inşallah çıktığı bu ulvi yolda başarılar diliyorum. Allah yolunu açık eylesin. Elindeki sunduğu ilkeler Cumhuriyet Halk Partisi'nin öz ilkeleridir. Değişimci, yenilikçi bir Cumhuriyet Halk Partisi Türkiye'de en yakında ilk yerel seçimlerin iktidarının başlangıcıdır diyorum. Hepinize saygılar sunuyorum arkadaşlar. Sorusu olan var mı efendim? Buyurun.
Sayın Vekilim, tüzükten bahsettiniz ve e, Özgür Özel de dört dönemde milletvekili.
Evet. Evet.
O da o tüzüğe uymayan bir durumda genel başkanlığa aday. Yoksa bu bahsettiğiniz tüzük değişikliği ve şey, yani uyulmayan tüzüğü rafa kaldırıp liderlik demokrasisine geçiş yolunda e, farklılık yaratacak mı yoksa?
Özgür Özel, e, haklısınız. Ben zaten hem Denizli'miz hem de
Bin cefalar etsen almam üstüme oy.
Gayet şirin geldi dillerin dostum oy.
Varıp ya dellere meyil verirsen oy.
Kış ola bağlana yolların dostum, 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 dostum gelsene canım.
Kış ola bağlana yolların dostum, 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 dostum gelsene canım.
İlahi anmaya yardan ayıran oy.
Bahçede bülbüller ötüyor uyan oy.
Kula gölge ise Allah'a ayan oy.
Senden ayrılalı gülmedim dostum, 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 dostum gelsene canım.
Senden ayrılalı gülmedim dostum, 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 dostum gelsene can.
Karlı dağlar karanlığın bastı mı? Karlı dağlar karanlığın bastı mı? Oy, oy.
Kahpe felek ayrılığın vakti mı? Karlı